Aydınlı vatandaşlara belediyenin hizmetlerini sorduk. Bakalım memnunlar mı?
Aydın'ın Efeler ilçesinde kurulan Salı Pazarı'nda bu hafta hem vatandaşlar hem de pazarcı esnafı Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne tepkisini gösterdi. Hizmetlerin yetersizliğinden şikayet edenler, tuvalet yokluğundan, denetimsizlikten ve temizlik eksikliğinden dert yandı. Vatandaşlar Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'na sert eleştiriler yöneltti.
Memnunum ama yapılması gereken şeyler de var. Onları istiyoruz yani yaparlarsa bizim için çok daha iyi olur.
Mesela nelerden memnun?
Pazarcıların mesela tuvalet sorunu var. Bu hiçbir şekilde ilgilenilmiyor. Biz seçimlerde de dile getirdik bunu. Hiç neye ilgilenen var ne gelip derdimiz soran var. Yani bunu birinci tuvaletimiz çok ihtiyacımız var. Bütün pazarlarda bir tuvalet yeri olmasını istiyoruz yani pazar esnafı olarak. Bu şehir kebabın alt tarafı düz ayakkabıyla bile yürüyemezsiniz. Düşünün ki memurlar sokağı burası hep memurların çalıştığı yer. Topuklu ayakkabıyla esnaf mesela pazara geliyor memur yürüyemiyor. Yani illaki takılıp düşüyor. Çok kişi başını yardı. Daha geçen hafta bir abimiz başını kanattı burada düştü yere. Yani şurası kısa bir zaman içinde yapılmasını rica ederiz.
Başka bir pazarcı ise denetim yetersizliğine dikkat çekerek şu ifadeleri dile getirdi.
Gayrimeşru mal satan var, vergisiz mal satan var. Yani temizlik yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Neler yapılmalı sence?
Temizlik yapılmalı, evraklar sorulmalı, gayrimeşru satmasınlar, vergisiz satmasınlar. Bu adam veriyor, ben veriyorum bu dünyanın parasını, vergi, yer parası. Adam beş kuruş para vermiyor. Yani bunları vermesi lazım. Denetleme yok. Evet, görev yapmıyor ki. Hepsini git kahvede oturuyor şimdi, çay kahve içiyor, muhabbet ediyorlar. Bir tane görmüyoruz. Hani denetleme? Al işte adam satıyor. Var mı yeri? Yok. Karşıdakinin yeri var mı? Yok. Sokaklarda öyle. Bırak bahçe şeye. Biz cuma pazarında gelin sabahleyin bir gezin. Yerleri görün. Biz süpürüyoruz yere. Ayıp yani. Bu belediyenin ayıbı.
Aydınlı bir başka vatandaş ise trafik düzenlemesi ve otopark eksikliğini gündeme taşıdı.
Katlı otoparklar çok ama bu Aydın'da yok. Mesela şu yolda bugün otoparkın olması doğru mu? Bugün pazar. Mesela sağ taraf boş olsa, yol açılsa, iki yönlü çalışsa, yani Özlem Hanım'dan ben bunu istiyorum yani, başka bir şey değil. Yani katlı otopark. İstanbul'a gidiyorum var, Denizli'ye gidiyorum var, Eskişehir'de var. Koyuyorsun, parasını veriyorsun. Mesela şurası mesela yapılmış çok güzel ama katlı olsaydı daha bir güzel olacaktı. Değil mi? Ben en büyük sorun bu. Çünkü arabamla geliyorum.
Teşekkür ederiz.
Yok. Araba koyacak yer bulamıyorum.